Pardon.
Abi ben çok çılgın. Abi ben çok çılgın bir şey deneyeceğim. Biraz uzaktan çekmeniz gerekiyor ama.
Ali.
Axe Gold. Sizinkisi hangisi?
Dik dik dik. Son dakika. Son atak abi. Çok iyi be. İki tane skill atıyor. D F G var zaten. Supportlar bile mid lane'lere tek atıyordu amına. Yani.
<laughs> Amına, o amına da durdurmayı ben de çok yapıyorum. Bir şey bir şey deyip amına böyle.
Mid lane'lere tek atıyordu amına. Yani. Amına yani.
Omae wa mou shindeiru. Nani?
Burak Aktas Ledge.
Atma yarrak, atma artık, atma artık. Yeter artık. Her gün chatimde yarrak görüyorum artık, yeter.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bak bu, bu editler yüzünden Twitch'in ortamını bozuk sanıyorlar ama o kadar bozuk. Daha bozuk.
Loy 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 loy.
Bağırmayan taraftar siktirsin gitsin.
Ananın amına koyayım, o ne? Allah'ım yardım.
Şöyle şöyle yapıyorsunuz abi.
Ne yapıyorum? Böyle bakıyorum. Hareket eden adamı gördüğüm zaman zoomluyorum. Bak bizim adam.
Ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Çocuk güzel edit yapıyormuş lan. Drop murop yok amına koyayım. Sıfır drop'um.
Çatı çöktü. Bunlar olabilir. Bunların bizimle alakası yok.
<laughs>
Siper et, elinle siper et.
Oğlum tipe bak ya.
Hadi oğlum. Hocam. Oha adam öldü amına koyayım. Ayağını s**. Ayağını. Hocam. Lan ne yapıyorsun Kemal? Oha. Oha. Oğlum yapma yapma. Kaleye geç Kemal. Abi sen bir ya.
Benim adam hala yerde yatıyor yalnız.
Hoca Allah Allah ya.
Geçiyor kadın oturuyor işte, kadına bir kahve yapıyor falan böyle. Şimdi böyle
Bu nasıl bir izleme lan?
Böyle gözünün ucuyla görüyor kadının ayakları protez takılmış. Ya diyor hanımefendi sizin ayaklarınız diyor.
Ananı sikerim senin orospu çocuğu.
Senin kalbin, senin nefretin, senin öfken, senin şiddetin. Bu benim kalbim, benim şefkatim, benim başarım, benim şöhretim. Senin kalbin, senin nefretin, senin öfken, senin şiddetin. Bu benim kalbim, benim şefkatim.
Ha. Oğlum çocuk çok iyi lan. <laughs> Vallahi hiç bilmiyordum böyle bir kanalı ya.
Kanka. Kanka. Gitme oralara, buralara, şuralara.
Jirox'un da sesi güzel ha.
Jürilikte bok mu var şimdi beni konuştur. Buradan sonrasını çıkamam. Daha orası zor, orası zor.
Yok ettim ya. Var ya bütün hıncımı senden çıkaracağım şu an.
Sen neyi yok ettin biliyor musun?
Bütün neyi?
İtibarını.
Güzel lan sesi.
Ya ne kadar iyi olabilirsin ki Allah aşkına ya.
A few moments later.
Eğer Reyhan oynuyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. İmkanı yok ya. Abi çıldıracağım ya.
Çıldır ama konuşması.
Hocam iki puan daha verir misiniz hocam? Hocam iki puan ya! Hocam! Hocam iki puan verin ya!
Siktir lan.
Merhabalar.
Annemi çok seviyorum.
İyi birine benziyor.
Teşekkür ederim.
Senin dişlerin nerede? Bana sor. Güzel, hal hatırda soruyorsun. Günaydın da var. Sevdim seni çocuğum.
Annenize hürmetler bu arada. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Kemal bu odaya gir. Kemal bu odası.
Heee Kemal bu odaya gir.
Ben girerim ki ne olacak amına koyayım. Ananı sikim, beni alın buradan. Açın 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 açın. Açın odayı açın açın kapıyı açın orospu çocukları kapıyı aç. Kapıyı aç orospu çocuğu kapıyı aç.
Ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim o. <laughs> Kim o, Jirox mu Ali mi o, kim o?
Ne oldu ya? Ben niye anlamadım? Allah belanı vermesin. İyi çocuk öldü çocuk.
Jet açılın burası. O ne çekeyim? O ne? Oha!
Ne bencil oğlum ya.
Yemek Bu evi yapanın götünü sikeyim ya ben. Ölüyorum abi evde. Amını sikerim ya.
Atsana.
Abi dursana. Abi dursana.
Atakan Utay günü gidene çıkın.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
O ne lan?
Oyna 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 oyna. İşte bu, bir daha bir daha. Vur vur, sağda solda sağda bir solda bir smoke içi. Bravo solda.
Vur anasını satıyoruz vur.
Oğlum burada Mito trollüyor mu yoksa harbi kaptırmış mı? Ne yaptın lan?
Oyna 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 oyna. İşte bu, bir daha bir daha.
Turnuva.
Vur vur, sağda solda sağda bir solda bir smoke iki. Bravo solda.
Vur anasını sıçıyoruz lan. Arkada gideceğim parça bir çıkın. Anasını sıçıyoruz. Bu troll mürol değil oğlum, bu bayağı bildiğin adam turnuvada gaza gelmiş bence. Troll diyor bir de. Ferhat Yıldırım, Allah Allah. Bu, biri Survivor'la ilgili bir şey söyledi. Survivor funny momentlarını falan mı yapıyordu bu arkadaş? Survivor. Ya bir tane zamanda Survivor'ın şeylerini izliyordum. Böyle bakarız, dur şimdi dur.
Haydi git. Haydi. O kadar yolu çekecek miyiz bir de? Haydi yürü amına koyayım. Şöyle doğa fotoğrafı.
<laughs>
Ne oldu? Hanım evladı senin. Vurmuyor ki. Bak bak vuruşa bak. Oha, oha! Vurmuyor ki.
Abi çarpacak diye giremedim ya içeri, atak yapamadım.
Ne geçti, ne geçti lan orada?
Amına kodum Spider-Man misin?
Önümde adam. Çocuk adam önümde. Öldü. <laughs> Harbiden çocuk.
Yani her zaman diyorum, gerçekten sanatın yeri bende her zaman ayrı abi. Özge koş, koşamaz. Şu an evde değil.
Anı anlatmayı bırakan yayıncı kızı yatırıp veriyor odunu. Lan benim bir videom falan çıkmaz değil mi? <laughs> Amına koyayım bunu sikeceğim. Bu ne demek lan? <laughs> Kemal izleme o. Elraen yazıyor lan altında. From Elraen yazıyor. Bu ne amına koyayım? Siktir git. Ya amına koyayım bu ne? Uuu, ça. Hadi bakayım. Ha? Ne oldu?
<laughs> Ya sikeceğim.
Sakince takip.
Lan İbne üç tane edit yapmışsın. Araya beni pornocu olarak mı koydun ya? Hiç mi izlemiyorsun oğlum beni?
Yandan tren geçerse öldük bu arada, haberiniz olsun.
Hay Allah'ım.
Ya V S L, you fucking noob bro. Really, you you are noob bro. You don't know how to, yani I don't.
Your, Eng your English is not very good.
Ulan orospu çocuğu, on canım var. I have ten second. ten H P fucking retard piece of shit.
Gözüm yaşardı ya. Bu kill.
Siz kardeşsiniz oğlum.
It's rewind time.
Aaaa, bitti. P U B G bitti. Fortnite'da da yedim bunu bebeğim.
Ulen Ferit, ulen Ferit.
Oğlum herif çok iyi yapıyor ya. Ama şunu üstüme alınmam. Woohoo! Hadi bakayım. <laughs> İnanılmaz. Bu çocuk herhalde beni sevmiyor amına koyayım. <laughs> Yüksek ihtimal. Bunu yapan Ferhat Yıldırım beni sevmiyor.
Peki yok mu Kemal editörümüz?
Abi cidden ya. Ferhat Yıldırım. Vallahi bir konuşalım ya.
Bütün izleyiciler, bütün salon Gillette Fortnite turnuvasına hazır mıyız?
Okay.
Bunun amını da var ya, öf. Ulan bunun memelerini.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Ağır cukladım, ağır cukladım. Merdivenden inemiyor salak. Ağır cukladım, ağır cukladım.
Kaçabileceğini sandın ınk evladı.
Şaka mı bu?
Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Tamam mı? Kim kimi sikiyorsa siksin.
<laughs>
Çok seviyorum ben onu.
Bunu biliyorum. Çakacaklar.
Gevşek hareketlerin lüzumu yok lan. Bak ben deliyim ha.
Atlayacağım.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya. Şaka şaka.
Lan! Lan! Çok bağırıyor yan taraf ya.
Affedersiniz tekrar, kusura bakmayın.
Zaten söyleyeyim. Bazı yerler
e, bir hala ısrarlı.
Oğlum sen manyak mısın?
Elini indir, hareket yapma.
Ödüm patladı.
Ne yapıyor oğlum?
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi.
Çocuk kesin beni sevmiyor ya. <laughs> Kesin beni sevmiyor ya. Dota oynuyor. Huzura bak. <laughs> Bunu gördüm bu arada şeyini. Bir tane Instagram hesabında. <clears throat> Altına millet kavga falan etmiş ya. Elraen ne buna pek oynadı amına koyayım. Ya çocuk oynuyor işte orospu çocuğu falan. O birbirlerine girmişler. Yalnız çocuk çok yetenekli ya, helal olsun.